Günaydın. Evet, bugün Alman çoban köpeklerimizle tarlada kas güçlendirici çalışmalar yapacağız. Nasıl mı? Çok basit. Top oynayacağız. Şekilde görüldüğü gibi. Siyah kahve olan köpeğinin ayağı hafif sağa ve sola dışa basıyordu. Fakat bu tarla koşu eğitimleriyle bunu çok güzel bir şekilde düzelttik diyebilirim. Çünkü gerçekten işe yarıyor. Esasında deniz kenarında yaşıyor olsak sahilde yapılacak bir çalışma. Fakat öyle bir imkanımız olmadığı için Ankara'da bu şekilde yapıyoruz. Yaklaşık gün içerisinde bir 15 dakikalık sabah, 15 dakikalık akşam çalışması çok güzel sonuç veriyor. Bir de farkındaysanız eğer bu, benim bulabildiğim gibi böyle hafif rampa, yokuş yukarı bir yer bulursanız geri dönüşlerinde koşu için ön göğüslerini de güçlendiriyor. Kimisi ağırlık takıyor ama ağırlık gereksiz. Bu şekilde hafif rampa olsa bile yeter yani. Ağır zemin çok faydalı. Aynı zamanda güzel bir yürüyüş de katıyor. Yani biliyorsunuz Alman çobanların şovlarda bazıları çok özel yürüyüşe sahipler ki kimisi genetik diyor ki doğru. Kimisi de bu şekilde çalışarak, üzerinde uğraşarak yapılabilecek şeyler. Siyah olanın adı Foxy. Foxy çok zeki bir köpek. Gerçekten ilginç bir karakter yapısına sahip. Daha önce hiç siyah Alman çoban köpeğim olmamıştı. Ama gerçekten herkes söylüyordu çok farklı olacak vesaire gibi. Ne diyeceksiniz? Yani fark nedir diyeceksiniz. Fark şu, algılama kapasitesi daha yüksek kesinlikle. Çok daha güzel tepki veriyor. Çok hareketli. İnanılmaz enerjik. Enerjisi hiç bitmiyor. Daha önce tecrübem olmamıştı ama şu son 5-6 aydır beraberiz. Gerçekten hayran bıraktı kendine bu siyahlar. Dişi ve güzel bir seceresi var ve FCI secereye sahip kif. Dolayısıyla bundan güzel bir üretim yapmayı düşünüyorum. İstanbul'da çok güzel bir arkadaşım da uzun tüylü siyah var. O da FCI secereli. Dolayısıyla güzel eşleşmeler yapacağımı düşünüyorum ileride. Evet, bugünkü videomuz bu kadar.